I'm the best.
Yay!
Duh.
Hello, ben EFSUN YERLİTAŞ efendim. Hmm, erkek karakterlerini yorumlayacağız. <coughs> Çok özür diliyorum efendim kulaklarınız. Bugüne bir hastaneye gittim. Kulak burun boğaz. Her neyse. Şimdi ilk videoyu izlemediyseniz onu da şuraya bir yere koyuyorum kartını. Ona da bakabilirsiniz. Waifu'ları yorumlamıştık. Şimdi husbandoları yorumlayacağız. Hemen başlayabiliriz diye düşünüyorum. Böyle alt sekmeye indik. Aether. Hmm. Değişik bir karakter. Tasarımını pek beğendiğimi söyleyemem. Ama biz o karaktere buradan bakamıyoruz. Oh my god. İlk failimize başladık. Bu hesapta Aether yok. Girl. Evet, hemen Aether'ı bulduk, geldik efendim. Böyle mikrofonu şey yapalım. Şimdi bu karakterin gözlerini hiç sevmiyorum. Bakışlarını özellikle. Ama saçı gayet hoş ve rengi de kendi saç rengi zaten. Dipleri bakalım. Dibi de yok gerçi. Her neyse, göbeğinin açık olmasını seviyorum. Ayakkabıları, papuçları ve dizlikleri falan biraz garibimsi ama dendro haliyle gayet <laughs> güzel duruyor. Um, ama biraz fazla aynı renk tonu üzerinde durulmuş. İşte sarımsı kahvemsi, yani sarı kahve arasında. O yüzden biraz böyle çok bunaltıcı geliyor bu renkler bana. Evet, o yüzden seni ne yapıyoruz? Gideceğiz, koyacağız oradan bir yere. beş falan veririm. C. Evet, beş. Alhaitham. Şimdi bir şey diyeceğim. Ben Kill Kiss Marry yapmıştım değil mi? Tamam, orada yorumladım en son. Alhaitham zaten benim kocamın sevgilisi oluyor arkadaşlar. Kocam kim derseniz Ayato oluyor. İkisi de birbirinden sıkıcı insanlar olmalarına rağmen sırf bu oyunda bulabileceğim husbando sayısı çok az maalesef. Cryo Daddy istiyorum Hoyoverse. Lütfen MiHoYo artık şirket, oyun hangi şirketteyse şu an tam olarak hep karıştırıyorum bunları. Bir ara böyle bir şeyler olmuştu. Yani Alhaitham açısından konuşabileceğim bir şey yok. Allah kahretsin ama. Neyse. Ben burada arkada bunu gösterecektim. Yine ilk fail'imi yaptım. Diğer videoda da aynı şey olmuştu. Buna özellikle dikkat edeceğiz şimdi. Şu an şu saçlarda öyle bir sıcak basıyor ki bana geliyorlar. Yeto. Buna özellikle dikkat edeceğiz. S.
Hı. Değiştir. Baizhu. Baizhu Daddy vibe'ı veren bir um, genç mi acaba, yaşını tam olarak bilmiyoruz ama tasarımı ve saçı bence gayet hoş. Pabuçları da güzel ama ayağındaki halkalı sevmiyorum. Yılanı da var, gayet hoş. Baizhu o kadar da çok ilgimi çeken biri değil ama burada tasarımı konusunda hakkını yememek lazım. Şu şeyde böyle ayrık baktığınız zaman bir garip duruyor. Neyse, topuzu falan, örgüsü gayet hoş. Seni de ama şimdi ben her şeyi yarım yamalak yapmışım. S Plus vardı değil mi? Diğerinde. Evet, geliyorum hemen. Şimdi küçük bir aksaklık oldu. Onu yaptık geldik hemen. Allah kahretsin. Şimdi yılmak yok. Neden? Sanki çünkü dünyanın en önemli işini yapıyormuş gibi şey yapıyorum şu anda. Şu arkadan da videoya baktım. Neyse, önemli. Baizhu'yu ne yaptık? S'e koyduk, tamam mı? Tamam. Kaldığımız yerden devam. Kim var? Albedo, Allah belanı versin. Seni direkt en kötüye koymak istiyorum. Ama şu an tasarım konuşuyoruz. Şimdi bakıyoruz, dizdiklerini beğenmedim. Gözlerin güzel, saçın da güzel. Zaten en önemli şeyler bunlar benim için. Kıyafet sonrasında geliyor. Ama kıyafetini beğenmiyorum. O yüzden sana altı veriyorum tatlım. Um, sen either. Tamam, siz şöyle iyi. Arataki Itto. Itto canı beni. Zaten kaşın gözün çok güzel bence. Çok seviyorum seni ama kollarını sevmiyorum. Yani şu vücuda göre şu kollar, Zhongli'nin kolları daha kalın yemin ederim. Sen kendine gel. Ayıp. Vücudunu çok seviyorum ve kıyafetinde lateks gibi duruyor şu şey <laughs> her neyse. Yani öyle çok ağım şahım bir kıyafetin yok. Kıyafetin yok. Şu örgülü şeyi, ipli şeyi falan seviyorum. O yüzden seni Baizhu'nun yanına koyuyorum hemen. S. Sen git şuraya, sen git şuraya. Cyno. Cyno'yu da mı oraya koysak? Yaptığı şakalardan. Yani Cyno oyunda en sevmediğim karakterlerden biri. Hem oynanış, oynanış fena değil aslında ama ultisinin uzun olması çok bozuyor onu. Ama zaten tasarımını ve temasını falan da sevmiyorum. Hani waifu'larda Huta'yı en sona koyduğum gibi Cyno'yu da Husbando'larda en sona koyacağız. Allah kahretsin. Oh my god.
Ay her şeyi yarım yamalak yapmışım ya. Şu makyaja uğraştığım kadar uğraşmadım şu videolara, yemin ederim. Neyse, Diluc kaldığımız yerden devam ediyoruz. Skin halin çok güzel. Kendin de güzel yine. Saçların gayet hoş. Kıyafetin de fena değil. Favonius falan fişman. Sen Favonius'tan değildin sanki ama sadece bir şaraphanen vardı değil mi? Kürkün falan hoş. Eldivenlerin. Hmm, bilemedim. İçinin kırmızı da çok kötü mü duruyor acaba? Neyse seni de A'ya koyarız ya. Ne düşünüyoruz sanki bu kadar? A. Goro bye bye. Şuradan direkt Heizou eşittir. Venti, Mika bye bye. Ucube'yi de mi koysak? Neyse dur Razor'ı da koyalım. Heizou değildi sanki. Neyse. Kazuha. Kazuha ile Aether birbirine çok benziyorlar. Yani ciddi anlamda benziyorlar. Yüzü, bakışları ve kıyafeti anlamında. Ama yine aynı değil tamamen. Terliklerin fena değil. Saçlarının rengi ve şu falan meh. Yani ben çok sevdiğim bir karakter değil açıkçası Kazuha. Ama fena bir karakter de değil yani. Gidip Cyno ile aynı yeri koyamam. O kadar da değil. Kazuha Albedo'nun üstüne mi koysak? Yok. Böyle iyi. Evet, Kaeya. Free to play olmasaydı herkesin fanı olacağı bir karakter. Ve ilk free to play. Şimdi gözlerin mükemmel. Çok hoşuma gidiyor bu tarz keskin bakışlı cat eye. Sende neden bu şey var? Kılıç. Ayakkabıların meh ama şu skinny jean gayet hoş. Sonra üstündeki kürkün falan da gayet hoş, güzel. Esmer olman da ayrı bir çekici o maviş gözlerinle. Ve ayrıca Cryo'sun, yani Cryo'lar her zaman hot olur. Seni de övdük övdük S'e <laughs> koyduk. Şimdi sırada Ayato var. Ayato kocam zaten. Saçları, bakışları, kıyafeti ve tam anlamıyla benim tarzıma uygun olan bir karakter zaten. E çok da konuşabileceğim bir şey yok. Bence oyundaki en iyi karakterlerden biri hem oynanış açısından hem tasarım açısından. Seni direkt S Plus'a koyuyorum. Heizou. Heizou'yu hiç dikkatli incelemedim sanırım. Terliklerin çok kötü. Şu kalın tabanlı terlikler ise özellikle o kadar itici geliyor ki bana.
Şu şeyini beğendim. Şort mu bu? Etek gibi duruyor. Şort, şalvarın şort hali. Kollukların fena değil ama rengi kötü ya. Bilmiyorum, rengini beğenmedim. Şu da biraz bol duruyor ama içindeki aslında baktığınız zaman güzel bir şeyler yapmaya çalışmışlar. Saçları da gayet hoş. Aa, buradan tokası varmış. Gözlerin de yüzün de gayet güzel. Ama bir şeyleri eksik bırakmışlar. Yani renk uyumlarında ve şu görsel açıdan bolluk falan var ya, onlar çok sinir bozucu oluyor. Seni S'e koyabilir miyim diye düşünüyorum. Yok, o kadar da değil. Childe. Birçok insanın favori husbandolarından biri Childe. İyisin, hoşsun, güzelsin de çok fazla grilik var kıyafetinde ve bu biraz hoş değil bence. Çok fazla gri'nin olması. Gözlerin gayet güzel, saçın meh, fena değil. Ben bu saç rengini pek bayılmıyorum. Ama genel olarak hoş duruyorsun tatlım. O yüzden seni de S'e değil buraya koyabiliriz. Ama aldık değil mi? Aldık. Thoma. Thoma oyundaki en şeker insanlardan birisi. Ne yiyorsun? En azından sesin kapalı da A S M R'ını duymuyorum. Ayağındakiler, çizmelerin çok hoş. Bu terlik mi bu arada? Aman tanrım, ucu terlik gibi ama neyse, görmezden geleceğim ve gayet hoş duruyor. Bu birleşik sanırsam, bakıyorum. Evet, birleşik ceketi de gayet hoş. Saçın da gayet güzel. Heizou'da da var bu tokadan ve saç rengin, gözün gayet yakışıklısın yani. Bak, Heizou'da da bu renklerden kullanılsa daha iyi olabilirmiş ama ikisi de Inazumalı işte. Aynı bölgeden aynı şekilde yapmak istememiş de olabilirler. Ama onunki de gayet güzel. Onda biraz morluk olsa daha iyi olabilirdi. Neyse. Thoma'da da çok fazla ko- eleştirebileceğim bir şey yok. S'e koydum gitti. Tighnari. Hmm, Tighnari. Bilmiyorum, çok karışık bir tasarımın var. Şalvarını hiç beğenmedim öncelikle ama ayağındaki sneakers değil ama ne deniyordu bunlara tam emin değilim. Kulakların bunlar senin gerçek kulakların mı? Sanırım öyle duruyor. Seni F B I'ye mi koymam lazım ya? Değil, yok. Değil. Çok karışık bir tasarımın var ve sweatshirt'ümsü şeyin var yani. Bilmiyorum, çok hoş değilsin bence. Bir de kuyruğun var- falan var. Sen nesin? Seni C'ye koydum. Venti.
Hmm, Arkonlarımızdan biri. Venti'nin tasarımı, kıyafeti gayet hoş, güzel. Pek benim tipim olan birisi değil ama bu onu beğenmediğim anlamına gelmiyor. Pilotlu çorbanın gayet güzel, şortun da gayet güzel. Rengi falan hoş. Şapkan zaten mükemmel, saçlarım falan. Ama içindeki gömlek bilmiyorum, biraz garip, biraz fazla Fransız duruyor. Yani Fransız derken uymamış anlamında değil, Avrupa'yı duruyor ve pek sevmiyorum ben bu tarz şeyleri. Korsen de fena değil ama bilmiyorum. Orası biraz sıkıntılı. Pek sıkıntılı değil, pek beğenmedim yani. Xiao. Canım benim. Bak Heizou'da da aynı şekilde böyle bir skinny um, crop değil üst vardı. Onda bol duruyordu. Bak Xiao'da öyle durmuyor ve çok güzel vücudunu sarıyor. Zaten saçların, yüzün oyundaki en sevdiğim karakterlerden birisin. Ayato ve Alhaitham'dan daha çok seviyorum da bu arada Xiao. Keşke boyunda biraz daha uzun olsaydı. Her neyse, önemli değil. Ayakkabıların, çizmelerin meh ama giydiğin altın <laughs> şalların gayet hoş. Ve şu desenlerin eklentilerin de gayet hoş. Zaten neyini yorumluyorum ki ben? Xiao top zaten. Tapın da tapa. Xingqiu. Xingqiu. Hmm, pek sevdiğim karakter değilsin aslında tasarım açısından. Yani üstün gayet güzel duruyor da alta doğru baktığında aynı çocuklara giydirilen şeyler gibi, şortlar gibi duruyor yani. Zaten zayıf Twinks'in, bacakların da küçük. Yani shaming yapmıyorum. Sevmediğim özellikler yani. Her neyse, kim nasıl algılıyorsa algılasın. Saçın fena değil, tomboy. Şu şeylerin güzel bu arada. O kadar Avrupa'yı falan dedim ama şu kollarındaki kabarıklıklar falan hoş. Üstün güzel, altın meh. O yüzden seni ortalarda bir yerlere koyacağız artık. Zhongli. Bak şimdi Zhongli'yi sevmiyorum etmiyorum diyorum da tasarım açısından güzel bir <laughs> karakter. Ama benim tipim değil. Ve insanlar buna dedi dedikçe benim tarzıma uymayan bir dedi olduğu için ben sinir oluyorum. Ayakkabılarım falan. Aslında sen de esliksin ya. Ama biraz ne bileyim kafasını sevmiyorum. Ayato ve Alhaitham'ı seven ben Alhaitham'ı sevmiyorum. Ay Alhaitham'ı diyorum. Zhongli'yi sevmiyorum. Neyse S Plus'ı koymayacağım ama S'liksin yani. Am, son gelenlerden biri Kaveh.
Kaveh de çok tatlı bir twink aslında. Pek twink sevmem ama Kaveh hoş. Ve Alhaitham'la da uymuyorlar bence. Yani zaten hikayede de bire itişip kakışıyorlar. İşte yok aşık kapışması falan diyenler falan var. Ne ya? Sana bakıyoruz ya. Üstün gayet hoş. Bak bununki de vücudunu sarıyor. Yok çok da sarmıyormuş. Bolluklar var yine. Gayet hoşsun, güzelsin, yakışıklısın. Gözlerin de güzel. Jawline'ın falan. Ama şurada üçlü bir tane şey var. Ne bileyim. Bayrak gibi duruyorlar. Hmm, böyle yaptık. Hmm, Avare. Sevdiğim karakterlerden biri. Pek tipim olmasan da tasarımını çok seviyorum ve içindeki robumsu şeyini yeni görüyorum ve çok hot duruyor bu arada. Sonra şu sargısı ceketinin, yarım ceketinin bir parçası ve eteğimsi şortu çok hoş. Şöyle kat kat kesmişler ya bir de. Sonra ayağındaki terlikler ve şeyler de gayet hoş duruyor ve şapkasının eklentileri falan. Yine bak Avare'yi S Plus'a koyabilirim bence. Bu kim? Dottore mi? Bakıyorum. Yok, Dottore bu. Dottore'yi S Plus'a koyuyorum. Şu kim? Bilmiyorum. Bu Baizhu'ya benzeyen adam. Bunu koy buraya. Dainsleif. Hım. İyi vermişim. Alttan bir baktım. Dainsleif güzel bir abimiz ama kıyafeti o kadar da hoş değil ya. Çocuk zaten. O. Bu keşke Cryo Daddy olarak oyuna gelse. Bu da güzel. Ya bu şekilde biraz uzattım gerçi de videoyu. Diğerinden daha kısa oldu gerçi. Çünkü oyunda full waifu var. Bu oyuna artık Cryo Daddy getirin. Masklı olsun, sakallı olsun yani. Neden animelerde sakal yok? Neden yani? N P C'lere yapıyorsunuz. Bunlara da yapın. Allah Allah. Bir videonun da sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlara görüşlerinizi bırakmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.